Selam, günaydın. Polonya'daki otele giriş yaptım. Allah'ım ne kadar temiz, düzenli. Karayipler'den sonra gerçekten çok farklı geldi. Hemen AVM'nin yanındayım. Şuradaki bina çok ünlü bir yapı. Orayı da gidip çekeceğim. Ama orada ne var? Şu an çözemiyorum ama çok güzel bir yapı. Hemen bir duş. Daha sonra kahvaltı yapmaya ineceğim. Şurada bir şeyler atıştıracağım. Sesimden anlaşıldığı gibi çok yorgunum. 11,5 saatlik bir uçuştan geldim. Karayipler'den burası 11,5 saat sürdü arkadaşlar. Dzień dobry. Her şey çok güzel. Uçuşumuz güvenli geçti. Safe bir şekilde geldik. Hoşça kalın. Şu an Polonya'nın başkenti Varşova'dayım. Sol taraf kaldığım otel, sağ tarafta ise Zloty Tarası AVM var. Ama bundan daha önemli bir şey var ki o da bu görmüş olduğunuz eşsiz yapı. Buranın adı Kültür ve Bilim Sarayı. Polonya'ya Sovyetler Birliği tarafından hediye olarak inşa edilmiştir. Yapılışı 1955 yılında son bulmuştur. 231 metre yüksekliğine sahiptir ve gerçekten çok yüksek bir bina. İçerisinde tiyatro salonu, müzeler, konferans salonları gibi birçok şey var. Ayrıca yapının tepe katında bir gözlem terası var ve bütün Varşova ayaklarınızın altında. Gerçekten çok güzel. Bence verilmeye değerdi bu para. Dışarısı çok güzel ama çok soğuk. Umarım enerjimi toplayıp birazcık uykumu alıp çıkabilirim akşam dışarı. Çünkü saat daha 16.57 mi ne öyle bir şey. 2-3 saat geriden geliyor. Eve gelmiş gibi hissettim buraya gelince. Karayipler o kadar bizden alakasız besleniyor ki hiç ben alışamadım açıkçası. Bir haftada sıkıldım zaten. Görüşmek üzere. Markete gittim. Buraya özgü işte jelibon vesaire atıştırmalıklardan aldım. Şu an saat 12.30 sanırım. Çok acıktım. Uyuyakalmıştım çünkü. Bunların hepsi 69 zloty tuttu. Şöyle crispy.
Şunu yolda açtım artık. Böyle bir şey aldım. Ne olduğunu bilmiyorum vallahi. Açım. 3 aldım büyük bir tane. Şöyle nuggetlı. Bir tane de enerji içeceği. Şöyle. <clears throat> Bir adet büyük su. Hepsi 69 zloty. Bunun bizim Türkiye'deki olan versiyonunu çok seviyorum. Ama Ülker'in değil, başka markanın. Ya bu arada sevmedim dedim ama içi inanılmaz dolgulu. Türkiye'deki böyle akışkan değil ve bu kadar uzun mu? Hayır, değil. Şöyle odaklayayım. Bak çok akışkan. Uyandım. Bu takviyeleri almam gerekiyor. Çok işte bir etkisi yoktur da aldım bu pastili. B12 yatacağım. Çinko takviyesi almam lazım. Kolajen. Çok düzensiz kullanıyorum. Bunları bitirmem gerekiyor. Ağırlıktan kurtulmaya çalışacağım artık birazcık. Burada Bolt uygulaması var. Bir nevi korsan taksi. Ben bugün Tesla'yı seçtim. Sadece bir miktar daha fazla para ödüyorsun. O da çok bir meblağ değil açıkçası. Bugün Old Town'a gideceğim. Eskişehir'i gezmek istiyorum. O kadar tatlı ki muhtemelen Mısır'dan döndüğümde buraya tekrar geleceğim. Ben böyle tarihi yerlere aşığım. Hiç yeni yerler dikkatimi çekmiyor. Hiç merak etmiyorum zaten. Hemen bir Varşova Müzesi var şu alanda. Oraya gideceğim. Yani bugün de burada bitiremedim. 3 kere 4 kere geldim sanırım Old Town'a. Ama şu nefis ya. Nasıl buradan vazgeçeyim? Her yerini keşfetmek istiyorum. Aa, hadi binaya yakından bakalım. Hemen şöyle göstereyim. Bu sessizliğe bayılıyorum. Benden başka sadece 2-3 kişi var. Harika. Sıfır kalabalık. Az insan, çok huzur. Çan sesini duydunuz mu? Şöyle bir dükkana girdim. İçeride çok tatlı şeyler var.
Buraya girilir ya. Nice. Hadi girelim. Dzień dobry. Genelde traditional ev ürünleri falan oluyor böyle. Şimdi az önce gördüm. Şundan yiyorlardı mesela. İşte büyük ekmek arasında içinde çorba falan. Şu da meşhur. Şöyle bir kapı. Çok güzel değil mi? Şurada gördüğünüz gibi buz pateni yapıyorlar. Arkadaşlar 15 zlota böyle bir ekmek aldım. İçinde mantar ve peynir var. Şimdi karnımı doyurup Bolt çağıracağım. Hoşça kalın. Çok soğuk. Ama çok güzel. Dün Noel pazarı vardı. Noel günüydü. Bugün hala etkinlikler devam ediyor. Şu an Old Town'dayız. Çok tatlı bir yer. Bravo. 55 numaradayım. Hemen çıkıyor. Take away noktasındayız. İnanılmaz yoğun. Yani mecburen ayakta yiyeceğiz. Herkes ya ayakta ya oturarak yiyorlar. Yerde. Yalnız oturma derken yerde oturuyorlar. Allah'ım bu kalabalık da nedir? Çok tatlılar. Ay burada ne oluyor acaba? Oturup izlemem lazım hemen. Oo, çok eğlenceli bir ortam. Herkes burada. Aman Allah'ım. Özlemişiz ya böyle yerleri Kıbrıs'tan sonra. Benim favori oyunum Burning Hat ya da 40 40 Shining lazım da şu var sadece. Biraz daha check edeyim bakalım var mı? Dün birazcık kaybettim de en kötü ihtimalle şunu oynayayım ya. Şunu gireyim çünkü ben 40'ı seviyorum. 40 olanını.
Oyun vermesi lazım. Hadi oyuna gir. Ha, bak mesela patlıyor şimdi. Buradan geliyor bir şeyler. 80 zloty ile gelmiştim. Şimdi 200 var. Bu oyun beni hiçbir zaman yanıltmadı. Canım benim. Marketteyiz ve ilaçlar satılıyor bu şekilde. Nurofen falan böyle bir şey. Aa, bunu Türkiye'de bayağıdır görmüyorum. Ya da yeşilli. Fiyatları bunlar. Süper. Çok iyi. Kolanın fiyatı böyle. Polonya'da gerçekten yaşanır ya. Çok güzel şeyler var gerçekten. Ucuz fiyatları. Da bu saatte olmasa ya şundan odada var benim. Ya da şu mu? Ha, bundan. Şimdi bu baton ekmek.
Ay baksana makarna.
Ya odadakini ne yapacağım? Bozulur yani yemezsem. Şöyle bir aldım. Yumurtalı ekmek. Açım artık yani yiyeceğim. Şunu da aldım. Total ne kadar ödeyeceğiz bakalım.
Tu.
18 virgül bir şey ödedim. Klimadan çok az geliyor. Evet, bir şeyler geliyor ama ben üşüyorum. Kaloriferde de şey var. Bir sorun var, yanmıyor. Az önce aradım. Bana bir tane <laughs> biraz ağır bir battaniye göndermişler. Bir tane de şey. Şunu göndermişler. Allah'ım çok mutlu oldum. Ne kadar nazik insanlar ya. Dedim harikasınız siz. Ben film izleyip yatarım. Bu arada takviyelerim. Her neyse. İyi geceler. Günaydın. Yeni bir günden merhaba. Şu an neredeyim? Şu an şatoların bulunduğu bir böyle parktayım. Gayet güzel bir yer. Aa, buz tutmuş. Merhaba. Sizin ayaklarınız üşümüyor mu? Hello. Tipe bakın, yürüyorlar. Gölün üstü buz tutmuş ne yazık ki.
Evet, böyle bir yerdeyim. Daha açıklayıcı olursa tam olarak buradayım. The Royal Lazienki Museum. Nasıl okunuyor Lazienki bilmiyorum böyle. Of, bu ne ya? Efsane bir yer. Gölün üstünde yürüyen ördekler, yeşil başlı <laughs> canlarım çok şirinler. Küçük küçük sincaplar da var. Tavus kuşları. Ay ne kadar güzel ya. Evet. Şu an tam olarak buradayım. Burası, şurası. Böyle aslanlı bir kapıdan geçiyorum. Şu inceliğe bakar mısınız? Videodan da gördüğünüz gibi kralın yaşadığı alan sanıyorum burası. Çok incelemeden gelmiştim. Şu an bir hafiften yağmur başladı. Çok fazla burada kalamayacağım. Beklentim daha yüksekti aslında. Ne bekliyordum gerçi? Fotoğraflarda daha çok şey görünüyordu. Muhtemelen onlar bahar ayında geldiği içindir. Şu an kış olduğu için, azıcık da yağmur başladığı için çok keyifli geçmiyor. Bu müzeye girseydim çok mu iyi olurdu sanki ya? Pişman olur muyum acaba girmediğime? Ama çok üşüdüm, gitmek istiyorum artık. Eldivenlerimi giyeceğim. Çok şükür ki internetimi buldum. Çok soğuk, donuyorum. Parmaklarımı hissetmiyorum. Şimdi atkıyla da saracağım. Hele de göz kontak kurmak istemediğim için gözlüğümü takacağım. Oh, çok soğuk.
Geldim. 2 saattir odaklamaya çalışıyordum da. Şu an Varşova meydandayız. Geziyorum. Hard Rock Cafe'nin önündeyim. Bye. İçeriden çok güzel ayin sesleri geliyor. İzin verirlerse eğer içeri girip dinlemek istiyorum. Bilemiyorum çekim yapmak yasak mı? Sanıyorum burası önü. Hadi girelim. Aa, çok tatlı sesler geliyor.
Które nosiło Syna Ojca Przedwiecznego, błogosławione piersi, które karmiły Chrystusa Pana. Z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy w radość.
Selam arkadaşlar. 3 gün daha totalinde burada durup daha sonra artık evimize döneceğiz. Katman katman giyindim. Yani burada yaşayabilmek için gerçekten bayağı giyinmeniz gerekiyor. Saçımı kuruttum. Şimdi çıkıyorum bakalım nereye. Aklımda bir yer var. Bir oyun var. Ama bilmiyorum yasak mı değil mi ya açıkçası kasino hakkında çok konuşmak istemiyorum. Her neyse bir Serdar Ortaçlık yapalım bakalım. Odamda yine aynı, bu taraf tersi. Bu arada gördüğünüz renk itibariyle bilmiyorum ekrana nasıl yansıyor ama çok böyle garip bir hava var. Sisli, soğuk, buram buram böyle karlı hafiften. Şu gördüğünüz şu çizgi var ya, ikili duvar. Bu getto duvarının çizgisiymiş. Bunun yarın gideceğim ben buraya. Bunun ön taraflarında işte Varşova getosu var, işte gettonun duvarının devamı ve bir küçük bir bölümü. Şu an yine aynı oteldeyiz. Merkezi gördüğünüz gibi. Bu saat kulesi gibi bir yer vardı ya, o da hemen şurada kalıyor. Sadece cephesi farklı. Yine de yani şöyle söyleyeyim. Şu duvarı çok merak ediyorum. Bu getto duvarının bir bölümünü yarın görmek istiyorum. Bugün kapalıydı, göremedim. Gördüğünüz gibi sokaklarda çok fazla insan yok. Çünkü çok soğuk. -6 dereceydi. Burada bu nasıl bir şey ya? Gülen ağzı açık bir yüz gibi. Neyse. Öyle işte. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Yerler hafif erimiş, karlı. Görüyorsunuz. Buraya gireceğiz şimdi kasinoya. Hem soğuktan kaçmak hem de bu güzel oteli de görmek istiyorum. Dün geldim. İşte oynayamadım tabii. Sadece baktım çıktım. Çok soğuktu, içeri girdim sadece. Hello. Ay şu yapı çok güzel. Şunlar çok hoş. Baksana şunlar çok tatlı. Böyle bir şey yapmışlar. Fiyatı burada. Zencefil evi.
Hadi gidelim. 20 euro şu kadarcık para etti zlot. 40 Shining yok ama Shining Chrome Berlin var, ona bayılıyorum. Hastasıyım. Bir anda <laughs> nasıl oldu bilmiyorum. Şu kadar para kazandım. 200 zlot ile. Çok tatlı bir Çin restoranına geldim. Her yer böyle motiflerle dolu. Çok güzel. Şu kedilere bayıldım. Çok tatlı. Şili biberler gerçekten çok acı. Bunlar da çok güzelmiş bu arada. Çubukları kullanmayalı bayağı olmuştu. Umarım rezillik çıkartmam. Tamam. Çok acı olduğunu söylemişti ama güzel. Baharatı çok güzel.
Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden. Saturday was spent in a parking lot. Gave it all we got. It was new, so new with you.
Eğer beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Part 2'de görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.